19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı Kastamonu'da coşkuyla kutlandı. Kutlamalar çerçevesinde 3500 kişinin katılımıyla 1919 metrelik Türk Bayrağı yürüyüşü düzenlendi. Kışla Parkı'nda başlayan yürüyüş Cumhuriyet Meydanı'nda sona erdi.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Kastamonu Valiliği öncülüğünde gerçekleştirilen etkinlikte bando takımı eşliğinde marşlar söylendi. Yürüyüşün ardından Cumhuriyet Meydanı'nda saygı duruşunda bulunarak İstiklal Marşı okuyan katılımcılar müzik eşliğinde Atabarı oynadı.
Rica ediyoruz efendim. Alanın sağında ve solunda olan kıymetli misafirlerimiz biraz
Yurdunu haine verme Türkiye. Tarihe eğilme.